2 yıl önce müziğe ara veren Teoman önceki akşam sahnedeydi. Ünlü şarkıcının sahnedeki heyecanı dikkatlerden kaçmazken hayranları da ona kavuşmanın mutluluğunu yaşadı.
Benim doğum günüm, kelimeler büyüyor altında, bildiğim tüm hayatlar. Paramparça, paramparça.
Ünlü rockçı Teoman 4 Ağustos 2011'de müziği bıraktığını açıklamıştı. Ancak veda uzun sürmedi. Teoman sahnelere dönme kararı aldı.
Ah burada olsa çok güzel hayat İstanbul'da sonbahar.
Teoman sürpriz yaptı. 2 yıl aradan sonra sahneye Bilfen Koleji öğrencileriyle çıktı. 150 kişiden oluşan orkestra ve 150 kişilik öğrenci grubuyla birlikte toplam 300 kişiyle sahneye adeta çıkarma yaptı.
Bütün gün yataktaydım, yüzümde yastık izi. Seninse geçmişinde binlerce ağır yenilgi. Çok
Maslak TİM'deki konserde Teoman'ın heyecanı dikkatlerden kaçmazken hayranları da ona kavuşmanın mutluluğunu yaşadı.
gönül çelen, gönül çelen. Biraz gerçek, biraz yalan. Hem yara bandım hem yara. Bitsin artık gönül çelen.